Şimdi bu soruda iki tane çember birbirine teğet olmuş. O zaman biz bu teğetlerden bir teğet doğrusu çizelim. Şimdi şurada teğet kiriş açı var. Bakın. Şimdi buraya ne diyebilirim ben? Burası çevre açı olduğu için, y olduğu için şurası 2y olmuş olacak. Yine buraya gören teğet kiriş açı olduğu için burası da y olmuş olacak. Yani burası da aynı açı y olmuş oldu. Bunu gördük. Şimdi bir de şu kısım var. Burası da teğet kiriş açı. Yani şu küçük çemberin teğet kiriş açısı olmuş oluyor. Şimdi burayı neresi görüyor? Şu kısım. Bakın yani şurası. Onu da böyle boyayayım doğru çizerek. Evet, şu kısım olmuş oluyor. Burası da y olmuş olacak. Ardından dikkat ederseniz şimdi iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. Abi zaten y'nin bir tanesi burada var. O zaman buradaki açı neyse şuradaki de aynı olur. O zaman ben buna ne diyeyim? Mesela alfa diyeyim. Bura alfa ise burası da alfa olmuş olur. Yani iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. Sonrasında ise alfa çevre açı şu küçük çember için, yani şu kısmı görüyor. Burayı gören başka bir tane daha çevre açı var yine aynı çemberde, bakın şurası. Yani demek ki şu kısım da alfa olmuş olacak. Sonra soru bize ne demiş? AB ile AE birbirine eşit. Yani bu ikisi birbirine eşitmiş. O zaman bunlar eşitse şu açılar da birbirine eşittir. Demek ki buradan x artı alfa eşittir y artı alfa diyebiliriz. Alfalar buradan GG, yani x eşittir y'dir. Y'yi de öbür tarafa atarsak bölüm olarak gidecek. X bölü y eşittir 1 olmuş olacak. Bizden de istediği buydu zaten. Evet, bu şekil çizdirme sorularda genelde öğrenciler çok sorun yaşıyorlar. Yani bu tip soruları kesinlikle çözmeye çalışın. AB BC'den büyük olacak şekilde bir dikdörtgen çizin diyor. Çizeyim hemen. Sonrasında AB kenarını çap kabul eden bir çember varmış. Bu da DC'yi bir tane E noktasında kesiyormuş. Yani teğet oluyorlarmış orada. Onu da çizeyim. Çemberi çizmiş oldum. Şurası da E noktası olmuş oluyor. Ardından AC köşegenini çizelim. Çemberi kestiği noktaya F harfi yazalım. Yani şuraya F yazmış olacağım ben. Bunu da yazdım. Sonrasında bir K noktası varmış bu AC üzerinde. AK ile KF birbirine eşitmiş. Yani K şurada olsa şu ikisi birbirine eşit olmuş olacak. Ona uygun bir tane çizeyim. Tamam, çizmiş oldum bunu da. Sonra benden BKC açısını istiyor. Yani şuradan bir tane doğru çizeceğiz belli ki. Şu açıyı sormuş oluyor. Çizeyim hemen. Yani bunu sormuş oluyor benden. O zaman burada ne yapabilirim ben düşününce? Bu E noktası aslında merkezle aynı hizada olmuş olacak. Şu ortadan ikiye bölmüş olacak. Ve haliyle de şunu da göstermiş olayım. Mesela şuraya R demiş olacağız ya yarıçap olduğu için. Şurası da aynı şekilde R olacak. O zaman ben buraya R dersem burası da mesela merkez burası olsun. R, R, 2R. Yani R'ye 2R olmuş olacak burası. Sonrasında ise çapı gören bir açı var burada. Şöyle bir çevre açı oluşturayım. Çapı gören çevre açı ne olmuş olacak buradan? 90 derece olmuş olacak tabii ki. Sonrasında ise bakın kare, dikdörtgen gibi şekillerde zaten çok fazla 90 derece var. Bir de fazladan bir tane daha görürseniz belli ki orada alfa beta 90 eşitliği gibi bir şey yapacaksınız. Biz de öyle deneyelim o zaman. Mesela şuraya alfa diyelim. Alfa 90, mesela şuraya beta diyebilirim.
Sonrasında alfa beta olmuş oldu burası da. Şu büyük dik üçgene bakarsanız alfanın karşısı R, beta'nın karşısı 2R. Yani 1 bölü 2 olmuş oldu. Bu oranı bulduk. Sonra yine aynı şekilde alfanın karşısı neyse beta'nın karşısı da 2 katı olmuş olacak. Yani ben şunlara AA dersem, yani toplamda burası 2A oluyor ya. Burası da A olmuş olacak. Alfa bölü beta 1 bölü 2. E abi o zaman ne kaldı? Bak 90 var. 2 tane de aynı açıdan var. Bu bildiğiniz 45 45 90 üçgeni. 45 45 90 üçgeni. Demek ki bizden istenen de 5 dereceymiş. Evet bakın değişik bir soru, yani görürseniz kolay, görmezseniz zor bir soru. Bu soruda iki tane çember dikkat ettiyseniz birbiriyle kesişmiş. Şimdi böyle sorularda şunu düşünebilirsiniz. Bu kesiştiği noktalarla ilgili bir şeyler yapmalıyım diye düşünebilirsiniz. Ben buradan bir tane şöyle ortadan ikiye bölünecek bir şekilde bir doğru parçası çizdim. Bunu niye yaptım şimdi göstereceğim. Bize şurayı vermiş, ABC'yi vermiş. Burası 122 dereceymiş. Şuraya mesela A diyorum. Buraya da B diyeceğim. Yani A artı B eşittir x'miş. Şimdi küçük çemberde şu A dediğimiz ne oluyor aslında? Bak şurası çevre açı olmuş oluyor. Yani burası 2A. Nitekim aynı şekilde buradaki B de çevre açı olmuş olacak. O zaman burası da 2B oluyor. Şimdi aynı yeri gören çevre açılara bakalım. Bak mesela 2A diyor. Şurada yine bu da çevre açı olmuş olacak. O zaman burası da A olmuş olur. Niye bakın bu açı nereye görüyor? Şuraya görüyor. O zaman burası A'dır. Nitekim aynı şekilde burası da B olmuş olacak. Şuraya gördüğü için. Çevre açı bunlar. B. Abi zaten şuranın 122 olduğunu soruda vermişti bize. Yani 122 A artı B eşittir 180'miş. O zaman buradan da A artı B ne gelecek? 58 gelmiş olacak. Bizden istediği de buydu. Yani X'ti.